Bir ülkenin gökyüzünü tamamen kendi ürettiği teknolojilerle, katman katman örülmüş akıllı bir ağ ile koruması mümkün mü? Alçak irtifadaki bir İHA'dan stratosfere yaklaşan bir balistik füzeye kadar her tehdidi tek bir merkezden görüp engelleyebilen bir savunma kalkanı kurulabilir mi? Yakın zamana kadar bilim kurgu gibi görünen bu sorular artık Türkiye için teorik olmaktan çıkıyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın duyurularına ve savunma sanayi raporlarına bakınca bu vizyonun somut adımlarla gerçeğe dönüştüğünü görüyoruz. Bugün bu büyük yapının üç temel direğini mercek altına alacağız. Hisar, siper ve bu sistemlerin keskin gözü Alp yüz G radarı. Bu teknolojilerin çelik kubbe olarak adlandırılan mimariyi nasıl oluşturduğunu ve bunun stratejik anlamını birlikte çözümleyeceğiz. İstersen en alt katmandan, yani cephe hattının anlık korumasından başlayalım. Kaynaklar Hisar ailesini, özellikle de Hisar A Plus versiyonunu bu ilk savunma hattı olarak konumlandırıyor. Mobil yapısı sayesinde zırhlı birliklerle birlikte hareket edebilmesi ona sahada muazzam bir esneklik kazandırıyor. Ama bir füzeyi ateşlemek denklemin sadece bir parçası. Önce tehdidi görmeniz lazım, hem de olabildiğince erken ve net bir şekilde. Sanırım burada sistemin beyni, daha doğrusu gözleri devreye giriyor, değil mi?
Hisar gibi bir önleme sisteminin başarısı tamamen ne kadar hızlı ve isabetli beslendiğine bağlıdır. İşte bu noktada Alp gibi erken ihbar radarları hayati bir rol oynuyor. Bu radarın temelindeki E I S A, yani aktif elektronik taramalı dizi teknolojisinin asıl devrimsel yanı sadece hızı değil, çok fonksiyonlu olmasıdır. Şöyle düşünelim, eski nesil mekanik radarlar bir fener ışığı gibi tek bir noktaya odaklanıp dönerken, E I S A radarı binlerce küçük antenden oluşan bir duvar gibidir. Bu sayede aynı anda hem ufku tarayarak onlarca hedefi üç boyutlu olarak takip edebilir, hem de tespit ettiği bir hedefe kilitlenip onu imha etmesi için Hisar'a veri gönderebilir. Hatta bir yandan da karşı tarafın radar sistemlerine yönelik bir elektronik harp faaliyeti yürütebilir. Yani aynı anda hem kalkan hem de kılıç olabilme yeteneği sunuyor.
Bu gerçekten muazzam bir yetenek. Yani alçak irtifa tehditlerine karşı neredeyse kusursuz bir koruma balonu oluşturuluyor. Peki tehdit daha yukarılardan, daha hızlı ve daha uzun menzilden gelirse, yani bir seyir füzesi ya da stratejik bir bombardıman uçağından bahsediyorsak, bu yakın mesafe balonu yeterli olmaz. Sanırım denklemin ikinci ve daha stratejik parçası burada devreye giriyor. Siper.
Tam olarak öyle. Siper, bu mimarinin stratejik şemsiyesidir. yüz kilometreyi aşan menzili ve yüksek irtifa kapasitesiyle tehdidi ülkenin sınırlarına yaklaşmadan çok uzakta karşılama imkanı tanır. Burada konuştuğumuz şey sadece askeri üslerin korunması değil, büyük şehirler, sanayi tesisleri, barajlar gibi ülkenin kritik altyapısını geniş bir coğrafyada güvence altına almaktır.
Savunma derinliği dediğimiz kavram tam olarak budur. Siperin varlığı, potansiyel bir hasmın saldırı planlaması yaparken maliyet-fayda analizini tamamen değiştirir. Artık hedefe ulaşmanın garantisi yoktur. Bu da siperi askeri bir sistem olmaktan çıkarıp aynı zamanda güçlü bir diplomatik caydırıcılık aracına dönüştürür.
O halde anladığım şu, bu sistemler tek başlarına etkileyici ama asıl güçleri birbiriyle konuşabilen entegre bir ağ olmalarından geliyor. Yani yüz G'nin ufukta gördüğü bir hedefi, menziline ve irtifasına göre sipere ya da hisara anında devredebildiği, akıllı bir organizma gibi çalışan bir yapıdan bahsediyoruz. Çelik kubbe felsefesi bu entegrasyonun kendisi mi?
Farklı şirketler tarafından farklı amaçlarla geliştirilmiş bu sistemlerin milisaniyeler içinde tek bir dil konuşmasını sağlamak projenin asıl teknolojik zirvesidir. Bu yazılım egemenliği size ne kazandırır biliyor musunuz? Kendi tehdit kütüphanenizi dünyadaki gelişmelere göre bir gecede güncelleyebilme özgürlüğü. Hasım sistemlerin elektronik karıştırmasına karşı kendi milli karşı tedbirlerinizi geliştirebilme yeteneği. İşte dışa bağımlılığın bitmesi aslında budur. Sadece vidayı değil, sistemi çalıştıran aklı da kendiniz ürettiğinizde tam bağımsız olursunuz.
O halde toparlayacak olursak, bugün senle Türkiye'nin gökyüzü için inşa ettiği çok katmanlı, akıllı ve en önemlisi milli bir savunma ağının temel taşlarını inceledik. Alçak irtifada Hisar ve Alp yüzgeğinin oluşturduğu reaktif kalkan ve stratejik derinlikte Siper'in sağladığı proaktif şemsiye. Bütün bunların arkasındaki asıl gücün ise yazılım ve entegrasyon kabiliyeti olduğunu gördük. Peki, tüm bu sistemler tam kapasiteyle devreye girdiğinde sence bir sonraki teknolojik sınır ne olacak? Belki de bu entegre ağ, gelecekte insan müdahalesine gerek kalmadan kendi kendine öğrenen ve karar veren yapay zeka tabanlı bir savunma mimarisinin ilk adımıdır.